Buto ve Kayıp Traktör Gıymıjı. İnişli çıkışlı tepelerin, şırıl şırıl akan derelerin arasında yer alan küçücük bir kasabada Bulut Bora adında minicik bir çocuk yaşarmış. Herkes ona kısaca Buto dermiş. Buto'nun sınırsız bir enerjisi varmış. Gittiği her yere neşesini de götürürmüş. Sevgisiyle her yerde tanınıyormuş. Ancak Buto'nun her şeyden çok sevdiği bir şey varmış. O da en sevdiği oyuncağı traktör Gıymıcı'ymış. Buto Gıymıjı olmadan hiçbir şey yapmak istemezmiş. Hatta uyuyamaz, yemek bile yemezmiş. Üstelik çok dağınık olmasına rağmen her şeyini bir şekilde kaybetse de Gıymıcı'yı asla kaybetmezmiş. Annesi ona çok kızarmış. Oyuncaklarını toplaması için de her gece uyarırmış. Güneşli bir sabah Buto uyandığında odasının alışılmadık derecede düzenli olduğunu görmüş. Boya kalemleri düzgün bir şekilde yerleştirilmiş. Kitaplar sıralanmış. Etrafa dağılmış oyuncaklar hiçbir yerde görülemiyormuş. Ama bir şeyler eksikmiş. Odanın içerisinde bir şeyler eksikmiş. Evet, Gıymıjı. Gıymıjı nerede? Hiçbir yerde yok demiş. Buto'nun kalbi sıkışmış ve odayı büyük bir boşluk duygusu kaplamış. Odanın her yerini, evin her yerini aramış ama Gıymıjı yokmuş. Üzüntü içerisinde Gıymıcı'yı dışarıda aramaya karar vermiş. İlk durağı ağaçların sırlar fısıldadığı, çiçeklerin tatlı melodiler söylediği büyülü bir yer olan büyülü ormanmış. Buto karşılaştığı her sincaba, her tavşana, kurda, kuşa Gıymıcı'yı sormuş. Ama hepsi üzgün bir şekilde yok, görmedik diye başını sallamış. Buto ormanın derinliklerine doğru ilerlerken efsanevi fil Elliot'ı meşhur traktör üzerinde gelirken görmüş. Hemen atlamış traktörün önüne. Efsanevi fil Elliot, "Çok işim var çocuk. Küçük Hipo ve küçük Zebra'yı okula yetiştirmem lazım. Derse çok geç kaldılar" demiş. Buto çok üzgün bir şekilde, "En sevdiğim traktörüm Gıymıcı'yı kaybettim. Hiçbir yerde bulamıyorum" demiş.
Efsanevi fil, "İnsan sevdiği şeyi nasıl kaybeder çocuk?" demiş. Buto başlamış ağlamaya. Sanırım çok dağınık olmam ona karşı özensiz davranmama neden oldu, demiş. Efsanevi fil Elliot, Buto'nun üzüntüsünü görünce, "Gel buraya çocuk, seni kayıp şeylerin geri dönüş bulduğu kayıp hazineler yolunun önünde indireceğim" demiş. Buto atlamış Elliot'ın romuğuna, düşmüşler yola. Yol boyunca en son gıymıcının üzerine bastığı tekerleğinin kırıldığını hatırlamış Buto. Daha da çok üzülmüş. Bu kadar dağınık olmasaydım böyle bir hata yapmazdım demiş kendi kendine. Buto kalbinin heyecanla, belirsizlikle ve üzüntüyle karmakarışık olduğunu fark etmiş. Elliot Buto'yu kayıp hazineler yolunun başında traktörden indirmiş. Bundan sonrası sende çocuk demiş. Az ileride karşısına yemyeşil bir araba kullanan Zürafa Noni çıkmış. Zürafa Noni, "Ne ararsın kayıp hazineler yolunda çocuk?" demiş. Buto öyle üzgünmüş ki her şeyi en başından tek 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 anlatmış. Zürafa Noni yanındaki gergedana bakarak, "Çocuk çok üzülmüş, büyük bir ders çıkarmış olmalı" demiş. Buto'ya da dönerek, "Öyle değil mi çocuk?" demiş. Buto başlamış ağlamaya. Zürafa Noni ona değerli olan bir şeyi bulmanın bazen dolambaçlı ve beklenmedik olabileceğini, ancak sabırlı kalmanın ve aramaya devam etmenin de ne kadar önemli olduğunu söylemiş. Sonra da göz kırparak ormanda kaybolup gitmiş. Hayatı boyunca sabırsız olan Buto, heyecanı, belirsizliği bir anda büyük bir kararlılığa dönüşmüş. Acaba gerçekten Gıymıcı dağınıktan sıkılıp da kaçmış olabilir mi diye geçirmiş içinden. Belki de sürekli orada burada olmaktan, üzerine basılmasından sıkılmıştı Gıymıcı. Ya da giysilerin arasında sıkışmaktan. Ya da bazen diğer oyuncakların altında ezilmekten. Ya da en son tekerleğinin bile kırılması onu çok üzmüş olabilir, demiş Buto içinden. Büyük bir pişmanlık duymuş.
Sonra birden, evet evet, bir daha asla oyuncaklarımı toplamadan uyumayacağım. Onlara bir daha asla özensiz davranmayacağım demiş. Güneş batarken Buto duvarların ışıltı kaplı olduğu parlayan mağaraya gelmiş. Burada Molly adında iyi kalpli bir köstebekle tanışmış. Molly, kişinin kalbindeki ışığı takip etmesinin çok önemli olduğuna dair bir hikaye anlatmış. Bazen yolculukların varış noktası kadar da önemli olduğunu söylemiş. Aslında ne kadar da haklıymış Molly. Buto ne çok şey öğrenmişti yol boyunca. Bu yolculuğun Gıymıjı'yı bulmaktan çok daha fazlası olduğunu fark etti o anda. Bu onun kendi cesaretini ve dağınıklığını keşfetmesiyle ilgiliydi aslında. Buto öğrendiği derslerin rehberliğinde büyük çayıra ulaşana kadar aramasına devam etmiş. Uzun otların arasına gizlenmiş, kırmızı renkli traktörünü görmüş. Bu evet evet bu Gıymıcı Gıymıcı diye sevinçten havalara uçmuş. Sevinç çığlıkları atarak en sevdiği oyuncağını, yani gıymıcısını almış ve ona sımsıkı sarılmış. Evet, böylece Buto en sevdiği oyuncağını bulmak için çıktığı bu macera dolu yolculuğun hikayesi, anne ve babalar tarafından çocuklarına anlatılan müthiş bir hikayeye dönüşmüş.